Türkiye her alanda olduğu gibi sağlık hizmetleri alanında da son on yılda çok büyük ilerlemeler kaydetti. Son olarak kara ambulansı, ulusal medikal kurtarma ekipleri aracı ve ambulans botlardan oluşan filosunu dört yüz seksen altı yeni araçla kuvvetlendiren Sağlık Bakanlığı, vereceği acil servis hizmetleriyle devrim niteliğinde bir sistemi hayata geçirdi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Sağlık Bakanlığı Kara Ambulansı, Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri aracı ve ambulans botlardan oluşan dört yüz seksen altı araçlık filonun hizmete alım törenine katıldı. Yeni ambulansların ülkeye ve tüm insanlara hayırlı olmasını dileyen Erdoğan, Sağlık Eski Bakanı Recep Akdağ ve Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'na verdikleri hizmetlerden dolayı teşekkür etti.
Bugün hizmete aldığımız dört yüz seksen altı yeni ambulansın, ki bunların içerisinde gerek kara, gerek deniz, gerek paletli ambulanslar söz konusu. Bunların ülkemiz, milletimiz için, tüm insanımız için, şehirlerimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum.
Sağlık Eski Bakanı Recep Akdağ, Türkiye'nin son on yılda sağlık alanında önemli ilerlemeler kat ettiğine dikkat çekti.
on yılda Türkiye'nin sağlık sistemini birlikte geri kalmışlıktan liderliğe taşıma şerefini bize bahşetti. Sağlıkta dönüşümü gerçekleştirdik, gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bugün insanımız sağlık hizmetlerine rahatlıkla kavuşabiliyor. Biliyorsunuz ben bir hafta önce bu şerefli hizmet bayrağını, bunu elbette Sağlık Bakanlığı görevi anlamında söylüyorum, değerli kardeşim Mehmet Müezzinoğlu'na devrettim. Kendisinin bu hizmet bayrağını çok daha yükseğe çıkaracağına inanıyorum.
Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu ise Recep Akdağ'a vermiş olduğu hizmetlerinden dolayı teşekkür etti.
Sağlıkta dönüşüm projesinin geçtiğimiz on yılına baktığımızda açıkçası ülke olarak, millet olarak geldiğimiz bu övünç duyacağımız nokta dolayısıyla ben öncelikle bu anlamda bu süreci bugüne kadar dinamik bir şekilde getiren çok değerli önceki Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Recep Akdağ Beyefendi'ye huzurlarınıza teşekkür ediyorum.